Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 like olduk. Ve bu videoya vallahi 150-200 falan like gelsin istiyorum. Ve Melonlar Pumpkinlere karşı bu serinin adı. Seri gelecek demiştim zaten duyuruda. Artık seri geldi. Neyse, lafı uzatmadan başlayalım. Neyse. Bakın şu parmak izlerimi görüyor musunuz? Dur. Lan yapma. Bak şu melon işte. Şu yeşil olan melon yani. Benim tuttuğum takım melon. Bir de siz de tutabilirsiniz. Bu turuncu olan da pumpkin. Yani Türkçeleri nerede? Dur bir dakika. Ha, melon, karpuz. Karpuz. Pumpkin de bal kabağı. Hadi o zaman başlayalım. Ve savaş işi olacak. Hey dostum, ne yapıyorsun? İyiyim dostum. Sen ne yapıyorsun? İyiyim. Benim adım Pumpkin. Oğlum biliyoruz ya lan. Sanki yeni mi çalışıyoruz? Lan yeni tanışıyoruz. Lan var mı lan? Lan var lan. Karışma, karışma lan. Lan bak. Gel lan gel gel. Aa! Ah. Doink. Aa. İşte bu yüzden pumpkinlerin arasında savaş çıktı. Doink. Dun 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 dun. Aa, oo, gelin lan. Aa, gelin. Lan. Allah ekber. Pompalı gücü dostum. Doink. Aa. Asıl sana pompalı gücü. Aa, gel lan, lan gel. Aa, don, git. Aa. Lan. Lan. Savaş başlasın. Savaş daha yeni başlıyor oğlum. Bu savaş daha yeni başlıyor oğlum. Anladın mı? Bu savaş daha yeni başlıyor. Boink. Gel seni çok şey kıracağım. Boink. Ay, tam zaman. Elmas balta dostum. Oh. Lan tüm melon olmuş. İntikamını alacağım. Aa. Aa. Nuri bana bunu yapma. Nuri. Hayır yapacağım. Yapmayayım. Allah şunu. Ay. Ah.
Abdık. Geber. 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 Lan benim sakin ol. Lan bu pumpkin değilmiş ya. Boing. Dın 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 dın. Aa, geber. Lan hayır. Ah. Lan bıçak düştü. Aa! Aa, bıçak al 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 al. Aa, bıçak. Bıçak. Gel lan. Oğlum gel lan. Bak adam olacaksın lan, anladın mı? Adam olacaksın, anladın mı lan? Adam olacaksın. Lan bırak beni. Lan. Adam olacaksın. Doing. Ah. Göğüs gücü. Ah. Böyle sayalım. Oh. Doing. Oh, ben ölecek zaman herkes ölecek. Oh. Hey, ne oluyor lan? Recep İvedik geldi lan. Lan oğlum yanlış. Boing.
Ben artık ışık melon. Ben de
Dın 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 dın. Ve sonra pardon saniye bekleyin durun. Ya da beklemeye gerek yok dostlar. Hadi ben artık patlayabiliyorum. Doing. Oy, oy, oy. Bye. Ben çok oldu lan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yapsam sana? Bilmem. Ne yapsam? Gerçekten mi ne yapsam? Ya da ne yapsam demedsen. <laughs> O. E. E. Onun. O kendimi gel. O da beni gel. Ne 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 ne. Dıdıdım dum pişt. Dıdıdım dum pişt. Dıdıdım dum pişt. Dıdıdım dum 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 pişt. Dım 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 dım. Dım dım dım. Oh be. Hiç kimse de yok. Arkamda bile hiç kimse yok. Sen de buradasın. Lan. Yine mi? Yine mi? Yapma be. Abicim yapma. Oh. Oh, kendime sapladım yanlışlıkla. Allah aşkına. Allah. Bıçak. Ah. Ah. Ah, yapma bunu bana yapma. Amına ki. Sana son bir sözüm var. Amına ki. Ben, sen bu kadar kolay mıydın ya? <laughs> Lan! Oğlum o kadar Diriliş Ertuğrul izlemedik lan. Lan sen ne oynadın? Oh! Kafa! Oğlum. Lan gel. Gel. Oh! Lan sen bunu böyle. Lan Diriliş Ertuğrul gücü. Ah dedim ama. Diriliş Ertuğrul. Bling. Oğlum bizim bir base yapmamız lazım ya, değil mi? Evet ya, bu arada bizim bir güçlü bir şeyler de yapmamız lazım. Biz şey olarak mı? Bilmiyorum ya valla. Bence biz şey olarak ya. Ne? Bir ne diyor? F F F F F neydi? Gizli base yapalım. Sonra orada belki tartımela falan alanlar falan yaparız ya bir şeyler. Tartımela değil de bir şeyler yaparız ya.
Titan Man'ı yapmamız oho bayağı zor. Gizli base yapalım, onlardan saklanak. O yüzden. Ha, öyle diyorsun. He. Ama kırabilecek de değiller o kadar. Tamam. Arkanda Recep İvedik var. Haberin var mı? Lan oğlum o ne alaka? Böyle. Böyle. Lan oğlum Recep İvedik ne alaka? Bu başka bir şey. Hey, ben yanlış görmüşüm oğlum. Bye bye. <laughs> Vallahi bu seride de her şey olur. Neyse artık sonlandırak mı? Her an sonlandırak. Hadi o zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.